Bu evi Muskan'ın adına yapma fikrini aklınızdan çıkarmanı söylüyorum.
Durun, yapmayın, yapmayın.
Uzak durmanı söyledim.
Kardeşiniz Yapmasana.
O zaman.
Ben henüz ölmedim. Yaşıyorum ve buradayım.
Artık ne yapacağın, nasıl davranacağın sana kaldı. Çünkü Muskan bu evin sahibesi olarak gelirse o zaman bizim sokakta kalmamız kaçınılmaz olur.
Sen merak etme Zekiye. Biz onlar için yapabileceğimiz her fedakarlığı yaptık. Buraya kadar. Bu evi kimsenin adına devretmeyeceğim.
Ne oldu? Neden ağlıyorsun?
Ahmet başından yaralandı.
Bunun sebebi senin dikkatsizliğin Afrin.
Arkamdan ne iş çevirdiklerini nereden bileyim?
Bak öyle bile olsa onu bu kadar büyük bir hastaneye getirmene ne gerek vardı?
Nasıl bir babasın sen? Böyle bir zamanda oğlunu değil de parayı mı düşünüyorsun?
Hayırdır, niçin geldiniz? Benimle bir bağınız kalmamıştı.
Senin için gelmedik. Ahmet'i görmeye geldik.
Ahmet'imden size ne?
Sizi ona götüreyim.
Kimin izniyle?
Evlat yeni bölümüyle yarın Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.